Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba. Bugün sizlere pamuk gibi yumuşacık patatesli çörek tarifi vereceğim. Patatesli ve peynirli. Daha önce bu kadar yumuşağını ve lezzetlisini yemiş olamazsınız. Şahsen ben bu zamana kadar yaptığım, e, en güzel hamur işi tariflerinden biri olarak kendisini ilan ediyorum. Bunun için öncelikle iki yüz elli milim ılık sütümüzü yoğurma kabımızın içerisine ekleyelim. Bir yemek kaşığı da şeker ekleyelim ve şeker eriyene kadar karıştıralım. Süt mutlaka ılık olmalı. Ardından bir tatlı kaşığı kuru maya ekliyorum. Normalde her zaman instant maya kullanırım ama bu sefer bulamamıştım. Evinizde hangisi varsa onu kullanın. Yaş maya varsa yedi gram kadar yaş maya, eğer instant mayanız varsa da bir tatlı kaşığı yine ekleyin ve karıştırın. İçerisine iki yemek kaşığı unu eleyip karıştıralım ve bir ön mayalama işlemi yapacağız. Özellikle de kuru maya ile bir hamur işi yapıyorsanız mutlaka ön mayalama işlemini yapmalısınız. Diğer instant veya yaş maya kullandığınız zamanda da yaparsanız çok çok daha güzel sonuç elde edersiniz. Bu ön mayalama işlemi önemli. Üzerini bir streç veya poşet ile kapatın. Onun da üzerini mutfak havlusu ile kapatın ve bir on dakika en az dinlenmeye bırakın. on dakikanın ardından eğer instant maya kullansaydınız daha böyle köpük köpük bir manzara ile karşılaşacaksınız. Ama bu kuru maya, normal standart kuru maya da o kadar yoğun olmuyor. Şimdi yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyoruz ve bir adet yumurta kırıyoruz. Ve artık yavaş yavaş un eklemeye başlayabiliriz. İlk etapta iki su bardağı un ekledim ve bir tatlı kaşığı doluca tuz ilave ettim. Üçüncü bardağı ekledim. Herkesin evinde bulunan standart su bardağı ile ekledim. Dördüncü su bardağını kontrollü bir şekilde ekliyorum. Dördüncü su bardağı tam olarak bitmedi. Yarımdan çok az bir un kaldı. Sizler de dördüncü bardağa geldiğinizde kontrollü bir şekilde ilave edin. Ele çok hafif bir şekilde yapışırken hamur toparlanınca gidip ellerimi temizledim. E, çünkü temiz elle daha e, kontrollü bir şekilde yoğurursunuz. Tezgahı unladım ve elime yapışan hamuru tezgahta bu şekilde güzelce yoğurdum.
Hamur çok güzel bir şekilde toparlandı. Yumuşacık, çok hafif bir şekilde ele yapışıyor. Güzelce üzerine önce bir poşet veya streçle kapatın. Ardından bir mutfak havlusu ile kapatın ve yaklaşık bir kırk dakika kadar mayalanmaya bırakın. iki adet orta boy patatesi görmüş olduğunuz gibi ezdim ve yüz yirmi gram peynir kullanıyorum. Mozzarella peynir kullanmanızı tavsiye ederim. Eğer kaşar peyniri varsa kaşar peyniri ekleyin. Benim kullandığım peynir eriyen tarzda bir peynirdi. Beğendiğiniz herhangi bir peyniri ekleyebilirsiniz. Ee, beyaz peynir, kaşar peynir ve patates karışımı olarak da yapabilirsiniz. E, patatesleri çok güzel bir şekilde ezmeniz gerekiyor ve sıcak sıcakken ezin ki güzel ezilsin. Soğuduğunda patatesleri güzel ezemezsiniz. Evet, iç harcımızı da hazırladım. İç harcımıza ayrıyetten pul biber ve tuz ekledim sadece baharat olarak. Hamurum mayalanmış. Çok fazla bekletmedim. Ben otuz dakika kadar dinlendirdim ve hemen yapım aşamasına geçiyorum. Çok güzel bir iç harç bu. Çok lezzetli oluyor. Hamuru üç veya dört eşit parçaya bölün. Hazırlamış olduğumuz harcı üçe bölelim. Evet, ilk bezemizi aldık ve açmaya başlıyoruz. Diğer bezelerin üzerine bir e, streç ile örtmeyi veya bir poşet ile örtmeyi unutmayın. Üzerleri kurumasın. Elinizle de açabilirsiniz. Merdane veya oklava da kullanabilirsiniz. Çok fazla inceltmedim çünkü patatesli peynirli harcı eklediğimde hamurun yırtılmasını istemiyorum. Bu şekilde bolca koyduk bakın. Ve bu şekilde büzerek kapatıyoruz. Ve ardından tezgahı çok hafif unlayarak açacağım. E, yedikten sonra keşke iki ölçü yapsaymışım dedim. Sizler de ölçüyü arttırıp yapabilirsiniz. Yapıp buzluğa atabilirsiniz. Her zaman e, piştikten sonra çıkartıp ısıtıp tüketebilirsiniz.
Oklava ile de biraz açıyorum. E, fazla inceltmeyeceğim. Mayalı bir çörek yapıyoruz. Böyle pofuduk pofuduk bir çörek olacak. Onu tepsiye aldım. Şimdi tekrar göstermek istiyorum. E, dikkat etmeniz gereken püf noktalardan bahsedeyim. İç harcın özellikle patatesin güzel ezilmesi gerekiyor. Peyniri rendenin ince kısmıyla rendelemeniz gerekiyor. Ve bahsettiğim gibi eriyen tarzda bir peynir ve beyaz peynir karışımı şeklinde ekleyebilirsiniz. Ben tek çeşit peynir kullandım. E, hamuru e, çok fazla inceltmiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi kalın bir hamuru açtıktan sonra iç harcını koyuyoruz. Ve sütlü bir hamur olduğu için zaten yumuşacık pamuk gibi oluyor. Bunu tavada da yapabilirsiniz. Eğer tavada yapacak olursanız hamuru e, bu aşamaya geldikten sonra biraz daha incelterek e, inceltmenizi tavsiye ederim. Daha kolay ve rahat bir şekilde pişmesi için. Bu arada fırınınızı bu aşamadan sonra iki yüz dereceye getirin, iki yüz yirmi dereceye ısınmış fırına süreceğiz. Bu çok önemli bir püf noktası. Yumuşacık pişmesi için bu çöreklerimizin iki yüz yirmi derecede ısınmış fırına süreceğiz. Üzerine hiçbir şey sürmüyoruz ve ortalarını bu şekilde açıyoruz. iki yüz derecede ısınmış fırına gönderiyorum. Alt üst ayarda iki yüz derecede çöreklerim pişti. Bu şekilde kızarana kadar pişiriyoruz. Fırından fırına pişme süresi değişebilir. O yüzden süre vermiyorum. Ko-, e, kontrollü bir şekilde pişirin lütfen. Fırından çıkar çıkmaz daha sıcak sıcakken üzerini zeytinyağı ile gezdiriyorum. Pardon, tereyağı ile gezdiriyorum. Eğer tereyağınız yoksa zeytinyağı ile, e, fırça yardımı ile zeytinyağı da sürebilirsiniz. Tereyağı da çok güzel bir lezzet verdi. Şimdi size bu çöreklerin yumuşaklığını göstermek istiyorum.
Bakar mısınız? Yumuş yumuş. Eminim çok memnun kalacaksınız. E, mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. E, denediğiniz tarifleri bana Instagram'dan D M'den gönderebilirsiniz. Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Ve buraya kadar izle, izleyip hala YouTube kanalımda abone değilseniz, e, kanalıma abone olabilirsiniz. Ve o kıymetli yorumlarınızı da bırakırsanız hepinize ayrı ayrı dönüş yapacağım. Bütün sorularınızı yazabilirsiniz, merak ettiklerinizi tarif ile ilgili. Hepinize yardımcı olmaya çalışırım. Tarifimizin sonuna geldik. Görmüş olduğunuz gibi yumuşacık ve çok lezzetli patatesli çörekler yaptık. Bir sonraki yeni güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.